Arkadaşlar, zımpara işimiz ve vernik işimiz bitti. Biz iki tane ikinci el palet aldık. İkinci el almamızın nedeni e, ilk defa yapacağımız için nasıl olacağını görelim. İsterseniz sıfır da alabiliyorsunuz. Biz gördükten sonra tekrardan e, belki sıfırını alıp da yapabiliriz. Şu, bir gün boyunca verniğin kurumasını bekledik. Şimdi kuruma işini yapıyoruz. E, bu sırtlık, sırtlığını biz paletleri aldığımız yerden de e, istedik. Oradan aldık zaten. E, normalde biz bunları birleştirecektik ama daha sonrasında değiştirmek isteyebiliriz diye sadece e, bu şekilde kurum aşamasına geçiyoruz. Sırtlığı zaten bir duvara yasladığınızda dengede kalabiliyordur. Diğer paletimizi önüne alıyoruz. Tabii ki sırtını birazcık da ortalayalım. Paleti zaten yasladığınızda sırtlığın düşme olasılığı olmayacaktır. Diğer paleti de üstüne koyacağız. Bu arada e, paletlerin tanesini on beş T L'ye aldım. Sıfırları kırk T L'ye de vardı. Onlara da e, orada bakabilirsiniz. Şimdi biz bunları evdeki minderlerimizle e, tam yapmış bir haliyle sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, paletimizin en son hali bu şekilde. Evdeki minderleri kullanarak, altına da ışıklandırma yaparak siz de balkonunuzda veya mutfağınızda rahatlıkça kullanabileceğiniz bir ürün.